Google, El Salvador'da büyük bir ofisin açılışını yaptı. Küçük Orta Amerika ülkesinin büyük yükselişi. Suç oranlarında rekor düşüş, rezervlerde artış, refah ve milli gelirde rekorlar. Ülkenin kredi notu geçtiğimiz Kasım ayının başlarında CCC artıdan B eksiye yükseltildi. Peki neyi doğru yapıyorlar? El Salvador, dünya ülkeleri arasında Bitcoin'i resmi para birimi olarak kabul eden ve Merkez Bankası rezervi yapan ilk ülke. Kasım 2022'de El Salvador Başkanı Nayib Bukele, her gün bir Bitcoin satın alma sözü veren bir planı duyurdu. Açıklamanın yapıldığı tarihte ülke, ortalama 44.300 dolar maliyetle 2381 Bitcoin'in sahibiydi. Ülkenin rezervlerindeki Bitcoin'lerin saklandığı cüzdan adresi de Başkan Nayib Bukele tarafından duyuruldu. Herkes tarafından incelemeye açık olan cüzdana her gün bir Bitcoin satın alınıp transfer ediliyor. Bu, aynı zamanda dünyanın en şeffaf ve en sık güncellenen rezervi özelliğine sahip.